Osmanlı İmparatorluğu, Filistin'i nasıl kaybetti? Bu soru, tarihin en can alıcı dönüm noktalarından birini aydınlatıyor. Her şey, 20. yüzyılın başında, dünyanın büyük bir savaşa sürüklendiği o karanlık günlerde başladı. Gelin, bu karmaşık ve hüzünlü hikayenin derinliklerine inelim ve 1. Dünya Savaşı'nda Suriye-Filistin cephesinde neler yaşandığını birlikte keşfedelim. Her şeyden önce, Osmanlı Devleti savaşa neden ve nasıl girdi? Bunu anlamak lazım. İmparatorluk, son yüzyıllarda Avrupa'nın hasta adamı olarak anılıyor, toprak kaybediyor ve ekonomik olarak zorlanıyordu. Balkan Savaşları'nın yaraları daha tazeyken, Avrupa'da devasa bir savaş patlak verdi. Osmanlı yönetimi, kaybettiği toprakları geri alma ve eski gücüne kavuşma umuduyla bir ittifak arayışa girdi. İngiltere ve Fransa'ya yanaşma çabaları sonuçsuz kalınca, yönünü Almanya'ya çevirdi. Böylece Osmanlı İmparatorluğu, 1914'te İttifak Devletleri safında kendini tarihin en büyük savaşının içinde buldu. Peki, Filistin bu denklemin neresindeydi? Filistin, üç büyük din için kutsal toprakları barındırması ve Süveyş Kanalı'na olan yakınlığı sebebiyle son derece stratejik bir bölgeydi. İngilizler için Süveyş Kanalı, Hindistan'a giden en kısa yoldu ve bu yolun güvenliği hayati önem taşıyordu. Bu yüzden Osmanlı'nın kanala yönelik herhangi bir tehdidi, İngilizler için kırmızı çizgiydi. Savaşın başlamasıyla birlikte, Enver Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu, 1915'in başlarında Süveyş Kanalı'na yönelik ilk büyük taarruzu başlattı. Amaç, kanalı ele geçirip İngilizlerin sömürgeleriyle olan bağını koparmaktı. Çölün zorlu şartlarında, lojistik sıkıntılarla boğuşarak yapılan bu harekat, ne yazık ki başarısızlıkla sonuçlandı. İngiliz savunması güçlüydü ve Osmanlı birlikleri geri çekilmek zorunda kaldı. Bu ilk yenilgi, cephenin geleceği için pek de iyi bir işaret değildi. İngilizler, savunmada kalmak yerine karşı saldırıya geçmeye karar verdiler. Hedefleri sadece Süveyş'i korumak değil, aynı zamanda Sina Yarımadası'nı ele geçirip savaşı Filistin topraklarına taşımaktı. İşte bu noktada, savaşın seyrini değiştiren önemli bir faktör devreye girdi: Arap İsyanı. İngilizler, Mekke Şerifi Hüseyin ile gizli anlaşmalar yaparak, Osmanlı'ya karşı bir isyan başlatması karşılığında ona bağımsız bir Arap krallığı vaat ettiler. Ünlü İngiliz ajan T. E. Lawrence, yani Arabistanlı Lawrence, bu isyanın örgütlenmesinde kilit bir rol oynadı. 1916'da başlayan Arap isyanı, Osmanlı'nın sırtına saplanan bir hançer gibiydi. Hicaz demiryoluna yapılan sabotajlar, ikmal hatlarını kesti ve Osmanlı birliklerini hem güneyden gelen Arap isyancılarla hem de batıdan gelen İngiliz ordusuyla aynı anda savaşmak zorunda bıraktı. Bu durum, Osmanlı'nın gücünü ciddi şekilde böldü.
1917 yılı, cephe için bir dönüm noktası oldu. İngilizler, General Edmund Allenby komutasında yeni bir taarruz başlattılar. Osmanlı savunmasının kilit noktası Gazze'ydi. İngilizler, Gazze'ye iki büyük saldırı düzenlediler ama her ikisinde de Osmanlı ordusunun kahramanca direnişiyle karşılaştılar ve ağır kayıplar vererek geri çekildiler. Özellikle 2. Gazze Muharebesi, Osmanlı için büyük bir zaferdi. Ancak bu zafer, cephedeki genel durumu değiştirmeye yetmedi. General Allenby, taktik değiştirdi. Bu kez doğrudan Gazze'ye saldırmak yerine, bir aldatmaca planı hazırladı. Osmanlı komuta kademesini, ana saldırının yine Gazze'den geleceğine inandırırken, asıl darbeyi savunmanın daha zayıf olduğu Birüssebi'ye indirmeyi planlıyordu. Plan mükemmel işledi. İngiliz süvarileri, sürpriz bir baskınla Birüssebi'yi ele geçirdi. Bu hamle, tüm Gazze Birüssebi savunma hattının çökmesine neden oldu. Hattın çökmesiyle birlikte Osmanlı ordusu, kuzeye doğru düzensiz bir şekilde geri çekilmeye başladı. İngilizler için artık Kudüs'ün yolu açılmıştı. Bu geri çekiliş sırasında Yıldırım Ordular Grubu, Alman komutan Falkenhayn liderliğinde İngilizleri durdurmaya çalıştıysa da başarılı olamadı. Lojistik yetersizlikler, askerlerin yorgunluğu ve moral bozukluğu, savunmayı imkansız kılıyordu. Ve takvimler 9 Aralık 1917'yi gösterdiğinde, tarihin en acı günlerinden biri yaşandı. Kutsal şehir Kudüs, 400 yıllık Osmanlı hakimiyetinin ardından İngilizlerin eline geçti. Şehre savaşarak girip zarar vermek istemeyen Osmanlı birlikleri, Kudüs'ü terk etmişti. General Allenby'nin şehre yürüyerek girmesi, tüm dünyada büyük yankı uyandırdı ve İtilaf devletleri için büyük bir moral kaynağı oldu. Osmanlı içinse bu, sadece bir şehir kaybı değil, aynı zamanda manevi bir yıkımdı. Peki, savaş burada bitti mi? Hayır. Savaş, Filistin'in kuzeyine ve Suriye'ye kaydı. 1918'e gelindiğinde, Osmanlı ordusu tamamen tükenmiş durumdaydı. General Allenby, son ve en büyük darbesini Megiddo Muharebesi ile vurdu. Yine bir aldatmaca ve sürpriz baskınla Osmanlı cephesini yaran İngiliz ordusu, on binlerce Osmanlı askerini esir aldı. Bu, Filistin cephesindeki organize Osmanlı direnişinin sonuydu. Megiddo'daki bu hezimet, Nablus bozgunu olarak da bilinir ve Osmanlı ordusunun adeta bir çığ gibi erimesine yol açtı. Bu büyük yenilginin ardından İngilizler hızla ilerleyerek Şam'ı, Halep'i ve Suriye'nin tamamını ele geçirdiler. Geriye sadece Anadolu'yu savunmaya çalışan, yorgun ve dağınık bir ordu kalmıştı. Nihayet, 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Mütarekesi ile Osmanlı İmparatorluğu, Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrıldı. Sonuç olarak, Filistin'in kaybı tek bir nedene bağlanamaz. Stratejik hatalar, lojistik yetersizlikler, Arap isyanı gibi dış faktörler, İngilizlerin askeri ve teknolojik üstünlüğü ve cephedeki komuta kademesi hataları gibi birçok etken bir araya gelerek bu acı sonu hazırladı.
Savaşın sonunda, İngilizlerin Araplara ve Yahudilere verdiği çelişkili sözler, yani bir yanda Şerif Hüseyin'e vaat edilen bağımsız Arap Krallığı, diğer yanda Balfour Deklarasyonu ile Yahudilere vaat edilen ulusal yurt, günümüze kadar uzanan Orta Doğu sorunlarının da tohumlarını ekmiş oldu. Osmanlı'nın Filistin'i kaybetmesi, sadece bir toprak kaybı değil, bir devrin sonuydu. Bu hikaye, savaşın acımasızlığını, stratejinin önemini ve verilen sözlerin tarihin akışını nasıl değiştirebileceğini bize bir kez daha hatırlatıyor. Umarım bu tarih yolculuğundan keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.